Domates, marul, nane.
Evet, ilk günkü gibi domates yok içerisinde hala.
Baba domates çok pahalı. Şu aralar domates çok pahalı. Az az gidiyoruz. Nane olmazsa he he rahatsız eder yani pahalı diye.
Rahatsız, rahatsız etmesin. Allah korusun. Geliyor şimdi meşhur küreğiyle geliyor Salih Usta.
Vallahi bu kürek var ya bu kürek. Nelerini doyurdu bu kürek biliyor musun baba? Elimizde hiçbir zaman kürek olmadı ki ne? Biz insanları tavukla doyuruyoruz. Tavukla baba. He.
Tartı yok, terazi yok.
Ha bakıyorum göz kararı var baba.
Aynen devam.
Göz kararı denen bir şey var. Hı, hı. Daha ne yapayım? He? Daha ne yapayım söyle hele.
Nerede eski Salih Usta? Böyle bak, sosu da kıpkırmızıydı eskiden. Mercimekli çorba sosu da kırmızıydı. O da bir tuhaf.
Bak hele yine kırmızı Allah'ını seveyim senin. Bu benim gündemde olan zaten beni ben yapan benim sütlü ve tereyağlı mercimek çorbam. Evet bunların ikisi sade baba. Sadelere sos var mı?
Sadelere sos yok.
Olmadı. Kim o sos istemiyor diye baba lan.